Evet arkadaşlar, nasılsınız? Herkese selamlar. Evet, kolektife niyet olarak kartlarıma sordum. Şu an içindeki sorunun cevabı ne? Ya da duyman gereken o soruya karşılık cevap ne? Ya da cümle ne? Buna bakmak istedim. Mavi, kırmızı, yeşil taşlarımız var. Siz çekeni, seçeni seçin ve açılımı başlayacağım. Mavi taşı seçenlerden başlıyorum. Evet, diyor ki şükret. Gerçekten bir dakika dur ve sadece o alan olmanın tadını yaşa. Ben zaten hep şükrediyorum deyip geçme lütfen. O alan olmak, o şükür olmak, o anları sıklıkla yaşamak hayatında başka nelerin ortaya çıkmasına katkı olur. Hangi şükran olabilirsin ki evrende ışığının aydınlatmadığı tek bir nokta bile kalmasın. Evet, burada bir sihir, bir mucize bekliyorsanız eğer, yani içinizdeki soru ya da duymanız gereken cevap, cümle her neyse, o mucize de, o sihir de sizsiniz diyor. Ve bir yere gitmek istiyorsanız da gidebilirsiniz diyor. Diyebilirsiniz ki ama ben gidemiyorum, vaktim yok, işte ne bileyim uçamıyorum, kanatlarım yok. Oysa ki güç sizin içinizde. Sadece siz yola çıkın, yol görünür diyor kartım. Evet, kırmızı taşı seçenler, istiyorum dediğin her an istediğin şeyin yokluğunu dile getirmiş oluyorsun. Eksikliğe odaklanmayı, kıtlıktan beslenmeyi bırakıp bolluğa, berekete, farklı seçimler, yaratım enerjisine, neşeye, şükre geç. Bu daima senin ve geri kalan her şey için daha fazla bilinç yaratır. Yani istiyorum, onu istiyorum, bunu istiyorum, şunu istiyorumdan vazgeçiyoruz çiçeklerim. Ve isteklerimiz için de gördüğünüz gibi kartımı savaşıyoruz. Öyle istiyorum, evrene gönderiyorum, evrenden diliyorum. Hiçbir şekilde siz bir atılım yapmazsanız, ne bileyim işte bir şeyleri bir şeyler için çabalamazsanız kendiliğinden olacak hiçbir şey yok diyor kartım. Evet, yeşil taşı seçenler, bir şeyi kendinden daha güçlü ve önemli kıldığında o şeyle ilgili hep duvara toslarsın. Çünkü kendini gerçekte olmadığın şekilde küçük yaparsın. Eğer kendini küçük yaparsan farkındalığını da göremeyecek kadar kapatman gerekir. Sen sonsuzsun ve bunu aslında biliyorsun diyor. Şimdi söyle bana, kendini nelerin içine hapsettin, nelerin içine sıkıştırdın ya da küçülttün ya da kendi değerinden kimin için vazgeçtin, kendinden kimler için vazgeçtin ya da kendine ne zaman sırtını döndün? Bunları bir düşün, olur mu? Evet, açılımımız bu kadardı. Aldık, kabul ettik, şifa olsun.